Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Gaziantep Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi'nde öğretim görevlisi olarak görev yapan Profesör Doktor Ali İhsan Hasçelik yalnız yaşadığı evinde ölü bulundu. GAÜN profesörünün ölümü dairesinden yayılan kötü kokular üzerine fark edilirken olayın yaklaşık 3-4 gün önce yaşandığı belirlendi. Şahinbey ilçesi Güneykent Mahallesi 236 numaralı sokakta bulunan bir apartman dairesinde yalnız yaşayan Gaziantep Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi öğretim görevlisi Profesör Doktor Ali İhsan Hasçelik'ten komşuları uzun süre haber alamadı. Dün akşam saatlerinde daireden yayılan kötü kokuları fark eden komşuları durumu polis, sağlık ve itfaiye ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri kapıyı kırarken içeri giren sağlık ekipleri ise öğretim görevlisi Ali İhsan Hasçelik'in koltukta oturur vaziyette hayatını kaybettiğini gördü. Talihsiz profesörün 3-4 gün önce öldüğü ve cesedinin büyük oranda çürüdüğü belirlendi. Cenaze olay yerinde yapılan incelemenin ardından otopsi işlemleri için Gaziantep Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Aynı zamanda kanser hastası olduğu da bildirilen GAÜN Fen Edebiyat Fakültesi öğretim görevlisinin cenazesi ailesi ortaya çıkmadığı için otopsi işlemlerinin ardından defnedilmek üzere komşularına teslim edildi. Cenazenin Yeşilkent mezarlığına defnedileceği öğrenildi. Olayla ilgili ise geniş çaplı inceleme başlatıldı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Profesör Doktor Ali İhsan Hasçelik'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.